Türkiye genelinde bir dolandırıcılar güzel para kazanıyor. İki hacı hoca büyücüler falan var ya, muska yapıyorlar, evlilik açıyorlar. En güzel para onlarda var. Ya yönlenmeyelim tabii, sonumuz felaket olur da ama şu sıralar maalesef en çok prim yapan meslekler bunlar. Meslek de değil de doğru kazanan, doğru çalışan kazanamıyor bu ülkede.
Güzel işportacılık ama böyle çene çok sağlam olacak. Evet, konuşacak. Bayağı aynı sizin gibi böyle, siz de çok gayet güzel.
Ben çok konuşuyorum.
Evet, gayet güzel yani. Ben çok yakıştırdım sizi kameraman olarak. Gerçekten kameraman da ayrı bir böyle bir ciddi otoriter bir yapısı var.
Bence emlakçılık.
Aynen, emlakçılık bence de.
Başka yok mu aklınıza gelen?
Yani biz o mesleği yapıyoruz şu an, gayet de iyi kazanıyoruz. O yüzden emlakçılık.
Seviyorum seni.
Ben de seni.
Öğretmenlik, özel öğretmenlik kesinlikle. Dehşet paralar veriyoruz. Üniversiteye hazırlanan oğlum var ve deli paralar veriyoruz özel derslere.
Kripto, kripto. Yeterli bu kadar lütfen tanıyorum.
Vallahi şu anda bu piyango. Bu özelle dönüştükten sonra tezgahlarımız siz iş boş değil.
Doktorluk herhalde. Bilmiyorum, şu an ilk aklıma o geldi ama.
Ticaret olabilir. Batırsak sıkıntı ama batırmazsak iyi. Evet.
Influencerlık.
Bence de sosyal medya üzerinden kazanan TikToker'lar falan yani.
Çok mu kazanıyorlar onlar?
Evet, bence çok kazanıyorlar.
Evet, bence de.
Ticaret.
Ticaret. Başka yok mu ticaret?
Borsa.
Borsa.
<laughs> İyi para kazandırıyor.
Mühendisliktir büyük ihtimalle. Yani Türkiye'deysen Türkiye'de en çok para kazandıran meslek yok bu arada. Türkiye'de hangi meslekte çalışırsan çalış açsın. Çoğumuzun hayali zaten yurt dışına gitmek. Benim de öyle. Yaşım 25 bu arada.
Müşteri temsilciliği, yatırım uzmanlığı. Tabii ki alanında uzman olduğunuz mühendislik, hemşirelik, öğretmenlik.
Bence yatırım işleri. Yani işte hani bu borsa işlerinden falan ama kazanırlarsa tabii yani riskli ama bence güzel para kazanıyorlar. Yani 5 koyup 15 alan da var diye biliyorum. Aynen yani çünkü artık günümüz mesleklerinde öyle sabit maaş da çok az. Aa evet, iyi ki söylediniz kesinlikle. YouTuber ve TikTokçular kesinlikle başta yani kesinlikle onlar. Evet.
Ormancılık üretimi fazla, iş imkanı çok fazla. Her açıdan ya. En çok ben kendim de ormanda çalıştığım için ormancılık diye söylüyorum yani.
Hepsinde sonuçta giderler falan her şey çok fazla. Yani o yüzden net bir şey diyemem. Ya hangi sektörü desem hepsinde maliyetler çok yüksek ki.
Vallahi moladayım şu an, hiç bunlara girmeyeyim. Ben gratis. Yani işte. <laughs> İdare eder.
Ticaret yani. Evet, ticaret başka bir şey yok. Şu an bu devirde aynen en mantıklısı ticaret.
Grafikerlik olabilir.
Başka?
Başka mühendislik olabilir.
Ticarete atılmak olabilir ama yani onu da gerçekten kendi vererek yapan insanlar var. Herkes de ticaretten de bir yere gelemez.
Siyaset.
Bence Evet, hiçbirinde yok.
yok.
Manavlık bence şu an çünkü en çok ihtiyaç o.
Düşündüğüm zaman Türkiye genelinde parası gücü olarak yani kendi gelirimizi karşılıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Aldığımız parayla yaşam şartlarını dengeleyebilecek bir meslek söyleyemem. Yok bence.
Hayvancılık değil, başka hiçbir şey demek istemiyorum.
Ticaret. Başka? Yani şimdi ticaret geliyor aklıma direkt ya. Belli bir paran olacak, onu yatıracağım bir yere, sonra onu yükselteceğim. O şekilde düşünün.
Milletvekilliği.
Dış ticaret. Kripto borsa, ne bileyim.
Borsa.
Siyaset. Yani bence.
Tarım ve hayvancılık.
Bilemiyorum, şu an aklıma bir şey gelmiyor ama.
Hiç mi gelmiyor?
Doktorluk olabilir belki.
Kuaför. Kuaförlük. Güzel. Teşekkürler.
Esnaf bence. <laughs> Esnaf daha çok kazanır.
Meslek değil, direkt ticaret yani. Evet, kafası basan zengin.
Mali müşavirlik.
Mali müşavirlik.
Yurt dışına satış yapmak, e-ticaret. Evet, futbolculuk, şarkıcılık, YouTuber'lık olabilir.